Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. TYT 2024 kampına Karekök Yayınları TYT 1. kitabıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köşe taşı 2.8 rasyonel sayılar. Bu sefer de diyor ki diğer derste görmüştük. Birbirine benzer ifadeler varsa şu eksiği artıyı içeride at. Belki birbirini götürenler vardır. İşin kolaylaşır diyor. Zaten aynı tipi gördük daha önceki derslerde. Şimdi 4 artı 1 parantezleri kaldır. Parantez varken sadeleştirme yapamazsın. Eksiği içeri dağıt. Eksi 1 bölü 3. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2. Bölü. 1 eksi 1 bölü 2 artı varsa aynen yaz. Başka yapacağım bir şey yok. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3 birbirini götürdü 0 kaldı burada. Eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 birbirini götürdü 0 kaldı burada. 4 2 daha 6 1 5 daha 6 6'nın 6'ya bölümü de kocaman bir 1'dir. Bakacaksın birbirine benzer ifadeler var mı? Şunları bak. Bayağı bir zaman alacaktı yapmamız. Ne yaptık hemen? Eksiği dağıttık, artıyı dağıttık. Birbirini götürdüler. Sayılar zaten sana belirli bir kurala göre verilir. O işlemi hemen yaparsın. Eşittir dedik. Nasıl karar vereceğim ben buna? İçerideki işlemi mi yapayım? Eksiği artıyı paranteze mi dağıtayım? İçeride aynı ifadeler varsa karar vereceksin. İçeride çok farklı ifadeler varsa sen bunları tek tek yapacaksın. Bakıyorum 2 bölü 5, 2 bölü 5, a eksi bak gelecek. Onu da tayin et artık. Bu eksiği dağıtınca bununla bu gidecek gözüküyor zaten. Bu zaten artı, bu parantezlerin olmasına gerek yok. Bak birbirini götürüyor. O zaman parantezleri kaldır. 2 artı 2 bölü 5 eksi içeri dağıt. Eksi 2 bölü 5 artı 3. Neden artı 3 oldu? Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için. 1 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 artı 4 eşittir. 2 bölü 5 eksi 2 bölü 5 gitti 0 kaldı. 1 bölü 3 1 bölü 3 gitti eksi olduğu için 0 kaldı. 2 ile 3'ü topla 5. 1 ile 4'ü topla 5. 5 bölü 5'ten cevap 1. Adana. Aynı ifadeler varsa parantezi kaldırmayı deneyeceksin. Bakıyorum. Aynı ifade yok ama benzerleri var. Yine bak eksi ile eksinin çarpımı artı 1 ile 3'ü topla 4. Bak yine sayılar geliyor burada. Yine aynı işlemi yap. İlla ki 1 bölü 4 varken 1 bölü 4 olacak diye bir kaide kural yok. Benzeri de varsa kaldır parantezleri. 3 artı 1 bölü 4 eksi 2 artı 3 bölü 4. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için böyle yaptım. Bölü 5 artı 4 bölü 5 artı 6 bölü 5 eksi 1 eşittir.
Bak 3'ten 2'yi çıkar 1 artı 1 ile 3'ü topla 4 bölü 4 bölü 5'ten 1 çıktı 4. 4 6 daha 10 bölü 5. Çok güzel ifadeler geldi. 4 bölü 4'ten 1. 10 bölü 5'ten 2 geldi. 1 1 daha 2. 4 6 daha pardon 4 2 daha 6. 2 bölü 6'dan cevap 1 bölü 3. Ceyhan. Dediğim gibi birebir benzer olmasına gerek yok. Birebir aynı olmasına gerek yok. Benzer de varsa bu şekilde parantezleri dağıt. Bakıyorum benzer var mı? Var. 2 bölü 3, 1 bölü 1 bölü 4, eksi 1 bölü 4. Bak bunlar birbirini götürecek. Ya da götürmeyecek. Ona bakacağız. Şimdi 1'e bir şey yapamam. Eksi içeri dağıt. Eksi 2 artı 1 bölü 4. Aman sakın dikkat. Bu eksiği dağıtırken lütfen dikkat edin. Artı varsa direkt parantezi kaldır. Oraya bir şey yapamazsınız zaten. Bölü. 1 eksi 2 bölü 3. Eksi içeri dağıt. Eksi 1 bölü 3 artı 2. Sayılar kendi arasında bak burada tamam arasında toplayalım. 1 eksi 2 daha eksi 1. 3 ekle 2. Bunlar zaten birbirini götürdü. 0 kaldı. 1 2 daha 3. Eksi 2 eksi 1 daha eksi 3 bölü 3. 2 0 daha 2 yapar. Burası 1 yapar. 3 ile 3'ün sadeleşi. 3'ten 1 çıktı 2. 2 bölü 2'den cevap 1. Bursa. Zor bir konu değil. Sadece de dikkat gerektiriyor ve eksiği dağıtırken özellikle çok dikkat gerektiriyor. Şimdi de harfliler geldi. Ya ben bunu yapamam. Ya sen bir başla soruya. Sen bir başla, gerisi gelecek bak. Yine benzer ifadeler var. Sen bir başla, gerisi gelecek. 2 eksi eksiği dağıt içeri. 1 artı a bölü b artı 3 eksi a bölü b bölü. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. A eksi 1 bölü a nasıl elde edilir? 1 eksi 1 bölü a'dan çarp çıkar. Buna biz ayırma metodu diyorduk. Yani bu nasıl ayrılır aslında? A bölü a eksi 1 bölü a. Yani yaptığımız çıkarma işlemini tersten gidiyoruz. Peki neden yapıyorum ben bunu? Ya burada bir 1 bölü a'yı gördüm ya. Ya bir şeyler olur, işaretler falan olur. Onlar birbirini götürme ihtimali var. Ondan dolayı ben şunu 1 eksi a eksi 1 bölü a'yı 1 eksi 1 bölü a yazacağım ama bir de eksi dağıtacağım buna. Eksi 1 artı 1 bölü a. Eksi içeri dağıt. Eksi 1 bölü a. Eksi eksinin çarpımı artı 2 eşittir. Bura kafanı karıştırdıysa şunu incele.
Direkt görebilirsin zaten 1 eksi 1 bölü A. Ama göremiyorsan A bölü A eksi 1 bölü A diye ayırırsan 1 eksi 1 bölü A'yı görürsün. A bölü B eksi A bölü B birbirini götürdü. 2'den 1 çıktı 1, 3 topla 4 bölü. Artı 1 bölü A eksi 1 bölü A birbirini götürdü. 1 eksi 1 birbirini götürdü. Aşağıda sadece 2 kaldı. 4 bölü 2'den de cevap 2. Edirne seçeneği. Şimdi tam sayıları sayılardan ayırmayı göreceğiz. Nerede yapacağız bunları? Böyle yüksek sayılarda ya da işimize gelen sayılarda yapacağız. Şöyle diyelim. Örneğin 3 tam 4 bölü 3'ü ben 3 artı 4 bölü 3 diye yazabilirim. Olay bu. Başında eksi varsa eksi 3 eksi 4 bölü 3 diye de yazabilirim. Neden? Eksi parantezinde 3 artı 4 bölü 3 eksi içeri dağıtırsan bunu elde edersin. Böyle yüksek sayılarda bunu yapıyoruz. Kesirlerle kesirlerle işlem yapıyoruz. Tam sayıları da kendi aralarında işlem yapıyoruz. Şurada başlarsak 2003 artı 1 bölü 3 eksi parantezinde 1999 artı 1 bölü 6. Ya hocam neden eksi yazmadın? Bak paranteze aldım. Garanti olsun diye. Biraz sonra eksi içeri dağıtacağım. Gidip de bak bunu tekrar böyle yazma. Zaten dağıttık. 2003 artı 1 bölü 3 eksi 1999 eksi 1 bölü 6 eşittir. Tam sayıları tam sayılarla işlem yap. 2003'ten 1999 çıkarsa 4 kalır. Artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 6. Burayı ben 2 ile, burayı da 6 ile genişletirsem 24 bölü 6 artı 2 bölü 6 eksi 1 bölü 6'dan 24 ile 2'yi topla 26, 1 çıkar. 25 bölü 6 cevabını bulursun. Daha da sadeleşmediği için soruyu böyle bırakırsın. Şimdi eksi var. Eksi varsa önce parantezli yapacağım. İşimi garanti yapmak için. Bizim işimiz garanticilik. Artı bunu direkt ayır. Artı 1 bölü 2. Eksi içeri dağıt. Eksi 1991 eksi 1 bölü 4 artı 1991 artı 1 bölü 2. Eksi 1991 artı 1991'i götürdü. 0 kaldı. Elimde sadece 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 kaldı. Burayı 2 ile genişletirsem cevap 1 bölü 4 olur.
İlla yüksek sayılar olacak diye bir şey yok. Bunlarda da yapabilirsin. Nasıl yaparsın? 2 artı 1 bölü 2. Artık şu eksilerde parantezi yapmıyorum. Öğrendik zaten. Eksi 3 eksi 1 bölü 2 artı 4 artı 1 bölü 2 eksi 5 eksi 1 bölü 2. Bak nasıl kolaylaştırdı işlemi. Artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 birbirini götürdü. 2'den 3 çıktı eksi 1. 4'ten eksi 5 çıktı eksi 1. Eksi 1 ile eksi 1'in toplamı da eksi 2 yaptı. İlla diyorum ki böyle büyük sayılar olacak diye de bir şey yok. İşimizi kolaylaştırıyorsa onda da yaparız. Şimdi burada bir yardımcı kağıt alalım. Ne diyorduk? Bak zaten sayılar da birbirine benziyor. Yakın sayılar seçilir. Seni böyle çok yoracak, uğraştıracak sayılar seçilmez bu tip sorularda. Ayır bunları. 1453 artı 1 bölü 3 eksi 1451 eksi 2 bölü 3 bölü 1923 artı 1 bölü 3 eksi 1920 eksi 2 bölü 3. Tam sayılarla tam sayıları, kesirleri kesirlerle işleme sok. 1453'ten 1451 çıktı, 2 kaldı. 1 bölü 3 eksi 2 bölü 3 paydalar eşit. 1'den 2 çıktı, eksi 1 bölü 3 bölü. 1923'ten 1920 çıktı. 3 kaldı. 1 bölü 3 eksi 2 bölü 3'ten 1 bölü 3. Çarp çıkar 5 bölü 3 bölü. Çarp çıkar 8 bölü 3 eşittir. Şimdi burada bölme yapacağız ama size böyle bir tüyo vermek istiyorum. Bu şekil ifadelerde aynı sıradakileri sadeleştirme yapabilirsin. Örneğin 5 ile 8, 3 ile 3, 3 ile 3 birbirine götürdüğü cevap direkt 5 bölü 8. Bu da bölmenin kısa yolu. Sayı doğrusu üzerinde gösterilen A, B, C sayıları 2023 ile 2026 arasında 4 eşit parçaya bölmüştür. Buna göre C eksi A işleminin sonucu kaçtır? Kolay bir soru. Şöyle yapacağız bunu. Şimdi 2023 ile 2026 arasında kaç sayı var? 3 sayı. Ne yapmış bu adam? 3'ü 4'e bölmüş. O zaman her biri 3 bölü 4, 3 bölü 4, 3 bölü 4, 3 bölü 4. Bunları toplarsan zaten 3 yapar. O zaman ben diyorum ki A 3 bölü 4. B kaç o zaman? İkisini topla 6 bölü 4. C kaç? Üçünü topla 9 bölü 4. Bana neyi soruyor? C eksi A'yı soruyor. C'den A'yı çıkar. 6 bölü 4'ten cevap 3 bölü 2. Korkutucu gibi duruyor. Ama işin mantığını anlayınca, daha doğrusu dikkatli davranırsan bu sorudan hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Çünkü sayılar belli, kaç bölmeye ayrıldığı belli. Tertemiz bir soru. Şu merdivenli konuyu da çözelim. Bunlara da biz merdivenli rasyonel sayılar diyoruz. İpin ucunu tutacaksın, oradan ilerleyeceksin ve ana kesir çizgisine dikkat edeceksin. Bu çizgilere de dikkat edeceksin. Mesela burada alttan başlayacağım, buradan yukarıdan başlayacağım. Sırayla ilerleyeceksin. Bu üçe bir şey yapamam. Eksi. Çek. 2 eksi 3. 2 kere 1 2. 1 çıkar. 1 bölü 2. 1 artı 1 bölü 2 kere 1 2. 1 ile topla 3 bölü 2 eşittir. Şimdi buradaki bölmeyi yap. 3 eksi 2 eksi birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir çarpılır dedik. 1 artı birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir çarpılır. Buradaki çarpmayı yap. 2 eksi 1 bölü 6 bölü 1 artı 2 bölü 3. 2 kere 6 12. 1 çıkar. 11 pardon. Eşittir dedik. 11 bölü 6 bölü 3 kere 1 3. 2 ile topla 5 bölü 3. Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir çarpılır. 3 ile 6'yı sadeleştir. 2 cevap 11 bölü 10. 11 bölü 10. Mesela ondalıklı sayıları gördük. Nasıl yazılır ondalıklı olarak? Kaç tane sıfır varsa tık kaydır, arasına virgülü koy. Eğer ki 11 bölü 100 olsaydı 0,11 demen lazımdı. Çünkü iki tane virgül koyman lazım. İki sayıya. Peki 11 bölü 10.000 olsaydı 0,0011 olması lazım. Virgülden sonra 4 rakamın olması lazım. Bu şekil yazardım. Bu da ufak bir anekdot. Şimdi yine burada eşittir dedik. Ana kesir çizgimiz bu. 1 artı çek 2 eksi 1 bölü 2 kere 1 2 1 de topla 3 bölü 2. 1 eksi 1 bölü 3 kere 1 3 1 çıkar 2 bölü 3. Şimdi burada çarpmayı yap. 1 artı 2 eksi 1 bölü 1 çarpı 2 bölü 3. 1 eksi 1 bölü 1 çarpı 3 bölü 2. 1 artı 2 eksi 2 bölü 3.
1 eksi 3 bölü 2. Buradaki şimdi çıkarma işlemlerini yap. Eşittir dedik. 1 artı 2 kere 3 6, 2 çıkar 4 bölü 3. 2 kere 1 2, eksi 3 çıkar. Eksi 1 bölü 2. Bakın bir burada var, bir eksi bir burada var. Bunu artı yap. Şunun eksi yap. 1 eksi 4 bölü 3 çarpı 2 bölü 1. 1 eksi 2 kere 4 8 bölü 3. 3 kere 1 3. 8 çıkar. Eksi 5 bölü 3. A seçeneği. Zor mu? Bence zor değil. Kolay mı? Çok da kolay da değil. <clears throat> Ama ana kesir çizgisini iyi tayin edersen merdiven merdiven çıkacaksın, halledeceğim bu işi. 3 eksi ana kesir çizgisini çek. Yukarıya hallet. 4 kere 1 4, 1 çıkar. 3 bölü 4. 2 artı 1'e hiçbir şey yapamam. Ama şuradaki çıkarmayı yaparım. 2 kere 4 8, 3 çıktı. 5 bölü 4 eşittir. 3'e şu an bir şey yapamıyorum. Şuna da şu an bir şey yapamıyorum. Şuranın bitmesi lazım. 3 bölü 4 bölü 2'ye de bir şey yapamıyorum. Ama şuradaki çarpmayı yaparım. 1 bölü 1 çarpı 4 bölü 5. Neydi? Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir, çarpılır. 3 eksi 3 bölü 4 bölü 2 artı 4 bölü 5. Ben biraz uzun çözüyorum. Tam anlayın diye. Aslında bazı adımlar atlanabilir bu sorularda. Örneğin şuranın 4 bölü 5 olduğu belli. 1 ile çarpılıyor. Hemen buradaki toplama yapılabilirdi ama görün diye uzun uzun yazıyorum. 3 eksi 3 bölü 4 bölü 2 kere 5 10, 4 ekle 14 bölü 5 eşittir. 3 eksi birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir, çarpılır. 3 eksi sadeleştirme var mı bakıyorum. Hayır. 3 kere 5 15, 16, 56. 3 ile 56'yı çarp. 3 kere 5 15, 150. 3 kere 6 18. 168 eksi 15 bölü 56'dan cevap 153 bölü 56'dan A seçeneği. Bazen böyle absürt sayılarda çıkabilir. Aa işte sayı absürt çıktı, yanlış mı yaptım deme. İlerle. Doğru yaptığına eminsen soruda ilerle. Üçüncü soru. İşleminin sonucunu bulunuz. Feyyaz sınavda sorulan soldaki işlemi 5 adımda çözmüştür diyor. Birinci adım, ikinci adım, 3, 4, 5. Buna göre Feyyaz ilk kez kaçıncı adımda hata yapmıştır? Şimdi birinci adımda tamam bölü çizgisini çekmiş. 2 eksi demiş, bölü demiş, 2 demiş. 2 kere 2 4, 4'ten 3 çıkar 1 bölü 2 demiş, doğru. 1 eksi 1 bölü 3 kere 1 3, 2'den çıkar 1 bölü 3 demiş, doğru.
İkinci adımda 2 eksi demiş. Birinci ifade aynen kalır. İkinci ters çevrilir. Tamam, 1 bölü 4. 1 eksi birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir, çarpılır yapmamış burada. Buradaki bölme nasıl yapılırdı? 1 çarpı 3. İkinci adım. Hatamız burada. Feyyaz burada hata yapmış. Böyle serili çarpımlar var. Bunu da diğer dersimizde göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.